Merhaba arkadaşlar, Şok Marketlere Ocak ayı sonunda gelebilecek aktüel ürünleri hep birlikte inceleyelim. İki raflı çalışma masası 120 cm 75 cm ölçülerinde, fiyatı ise 99 lira. Emsan Beykoz serisi 8 parça çelik tencere seti 299 lira fiyatı var. Kütahya Porselen'den 6 kişilik renkli kahve takımı, fiyatı ise 69,90. Desenli aile boyu çelik çaydanlık takımı, fiyatı ise 99,95. Paşabahçe Z serisinden çok renkli saklama kapları, her biri 1400 cc, adet fiyatı 9,95. Damacana görünümlü 2 litrelik su matarası çeşitleri, adet fiyatı 12,90. Çift renkli püskül detaylı masa örtüsü 140 cm 140 cm ölçülerinde, fiyatı ise 34,90. Arkadaşlar siz de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. 4 çekmeceli 2 kapılı masaüstü makyaj dolabı 34 cm 40 cm ölçülerinde, fiyatı ise 35 lira. LED'li LOVE gece lambası 24,50 fiyatı var. Yaprak desenli elastik kanepe örtüsü 170 cm 210 cm ölçülerinde 29,90 fiyatı var. Emsan'dan 2 litrelik termos çeşitleri, adet fiyatı 99 lira. Paşabahçe'den prizma bardak çeşitleri, adet fiyatı 3,75. Metal dantel dekorlu ahşap tepsi seti 39,90 fiyatı var. Altılı dekorlu bardak takımı set fiyatı 32,90. Çok gözlü kadın çanta çeşitleri her biri 39,90. Masaüstü dekoratif organizer saksılar her biri 14,95. Altın ve gümüş renk seçenekleriyle taşlı üçlü şamdan set fiyatı ise 49,90. Paslanmaz çelik üçlü karıştırma ve saklama kabı seti fiyatı ise 69,90. Dekoratif çift renkli cam vazo takımı 29,90 fiyatı var. Renkli uyarı sistemli dijital tansiyon aleti 59,90 fiyatı var. Paşabahçe Dining Black serisinden 18 parça 6 kişilik yemek takımı fiyatı ise 99,90. Bambu tepsili 7 parça porselen kahvaltılık 39,90 fiyatı var. Ahşap detaylı metal banyo organizeri 24,95 fiyatı var. Bu arada arkadaşlar videoyu beğeni atıp gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri de yorumlara mutlaka yazın. Püsküllü desenli kilim çeşitleri 60 cm 100 cm ölçülerinde, adet fiyatı 29,90. Lavdan renkli altılı meşrubat bardağı takımı fiyatı ise 29,90. Hasır havlu sunum sepeti fiyatı ise 19,90. Tüy detaylı dekoratif obje sunumluk 26,95 fiyatı var.
3 kapaklı mega çok amaçlı konsol 120 cm 94 cm ölçülerinde, fiyatı ise 249 lira. Altılı yaldızlı desenli lüks dikdörtgen sunumluklar 27.90 set fiyatı. Dijital baskılı ikili banyo paspas seti fiyatı ise 42.90. Bambu 6 parça servis gereçleri seti 29.95 fiyatı var. 32 santim çapında saç kavurma ve gözleme tavası 26.90 fiyatı var. Dekorasyonlu cam servis sunum tabağı meyvelik fiyatı ise 19.95. Renkli desenli bahçe balkon saksı çeşitleri her biri 5 litre, adet fiyatı 7.95. 2 çekmeceli 3 raflı elegant aynalı takı dolabı 199.95 fiyatı var. Renk seçenekleriyle dolap kapağı havlu asma aparatları her biri 9.95. Sinbo'dan 5 başlıklı 2000 wattlık kıyma makinesi 349 lira fiyatı var. Pratik basmalı otomatik çok işlevli çırpıcı mikser fiyatı ise 29.90. Kaymaz tabanlı donut mutfak halısı 80 cm 150 cm ölçülerinde fiyatı ise 59.90. Çeyiz ve makyaj sandığı ikili set varaklı vintage ayağı var, fiyatı ise 129 lira. Kırmızı güller 3 boyut baskılı dertsiz masa örtüsü 29.90 fiyatı var. Gümüş tüylü büyük boy çeyizlik gondol 119 lira fiyatı var. Unutmadan tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Siz de gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Ahşap ayaklı silinebilir kumaş puf 40 cm 40 cm ölçülerinde 119 lira fiyatı var. Tepsili dekorlu makyaj aynası 69.95 fiyatı var. Masif ahşap dekoratif tasarım çok amaçlı duvar rafı fiyatı ise 26.95. 3 renk zigon sehpa set 79.95 fiyatı var. Ahşap çekmeceli 2 sepetli ütü masası fiyatı ise 199 lira. Yuvarlak aynalı jardinyer söz nişan tepsisi 35 santim çapında 34.95 fiyatı var. Bir çekmeceli 3 raflı çok amaçlı ayakkabılık 100 cm 81 cm ölçülerinde fiyatı ise 159 lira. Dekoratif retro boy aynası 140 cm 48 cm ölçülerinde 149 lira fiyatı var. Vivaldi'den cam kapaklı çelik tencere çeşitleri 14 santimlik ve 16 santimlik olmak üzere adet fiyatı 29.95. Monkey'dan 1 litrelik çelik termos 24 saat sıcak ve soğuk tutma özelliğine sahip, deri askısı var, alüminyum iç kaplaması var, fiyatı ise 99.90.
Şamdan'dan 36 litrelik iç hacmiyle 1300 wattlık mini fırın 179 lira fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle kapitone desenli pencereli hurç 50 cm 45 cm ölçülerinde, fiyatı ise 12,95. 3 farklı rengiyle 2 yıl garantili karaoke mikrofon çeşitleri, CF kart okuyuculu, ekolu ses özelliği ve USB şarj kablosu var. Fiyatı ise 59,95. Mares'ten 1500 wattlık çelik çaycı, 2 yıl garantili bir ürün, 1.8 litrelik kettle, 0.8 litrelik demliği var. Fiyatı ise 119 lira. Kütahya Porselen'den 12 parça desenli yemek takımı 99,90 fiyatı var. 104 cm 90 cm ölçülerinde eskitme raflı ayakkabı dolabı, 3 kapaklı bir çekmeceli bir ürün 229 lira fiyatı var. Akdeniz'den 26 santimlik döküm tava, 5 katmanlı saf taş sapı var. Fiyatı ise 79,90. Bayard'dan altın bant desenli altılı ayaklı bardak takımı, her biri 350 cc, set fiyatı 79,90. Üçlü kelepçeli kek kalıbı seti 24, 26 ve 28 santimlik 3 kek kalıbı, fiyatı ise 49,95. Sinbo'dan 2 yıl garantili dijital baskül, maksimum 180 kilo tartma kapasitesi var. 2 adet pille çalışıyor. Fiyatı ise 49,95. Phantom'dan 3 yıl garantili Cyclonic elektrikli süpürge, 850 wattlık bir ürün, 5 litrelik toz kapasitesi var. Fiyatı ise 319 lira. Çelik 5 parça tava içi şekilli yumurta kalıbı seti 14,95 fiyatı var. Xiaomi Mi'den Wi-Fi Pro kablosuz internet sinyal geliştirici 89,90 fiyatı var. Teba'dan 400 wattlık elektrikli çelik cezve, 2 yıl garantili bir ürün, 4 fincan 300 ml kapasitesi var. Fiyatı ise 59,95. Otantik desen seçenekleriyle kilim çeşitleri 80 cm 150 cm ölçülerinde, her biri 24,95. Kumsal'dan farklı model ve renk seçenekleriyle granit efektli kek kalıbı çeşitleri, her biri 18,95. Everest'ten oyuncu klavye mouse set, 8 adet multimedya tuşu var, tak çalıştır özelliği var, fiyatı ise 49,95. Samsung'dan uydu alıcılı Ultra HD Smart TV, 4 çekirdekli işlemci, Bluetooth ve Wi-Fi özelliği var. Fiyatı ise 2999 lira. Evet arkadaşlar, Şok Aktüel kataloğu Ocak ayı tahmin listesini hep birlikte inceledik. Siz de gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.